San Francisco'nun Müslüman dostu en iyi oteli olan Club Quarters'i inceleyeceğimiz videomuza hoş geldiniz. Çin Mahallesi'nin yakınında, San Francisco'nun kalbinde yer alan otel, teslimat hizmeti, konsiyerj hizmeti ve yirmi dört saat resepsiyon hizmeti sunmaktadır. Union Square Alışveriş Merkezi ve Embarcadero Merkezi sırasıyla sadece bir virgül dört ve sıfır virgül altı kilometre uzaklıktadır. otuz dakikalık bir yürüyüş sizi şehir merkezine götürür. Pier otuz dokuz Alışveriş Merkezi otele kısa bir mesafededir. Otelin klimalı odaları, banyolarda ücretsiz banyo malzemeleri, saç kurutma makinesi ve duş içeren ikiz ve çekyatların yanı sıra T V, ücretsiz kablosuz internet ve çay kahve yapma imkanına sahiptir. Otelin en önemli özellikleri. İlk olarak, otel alkolsüz odalar sunmaktadır. İkincisi, otel helal gıdaya yakındır. Üçüncüsü, otel aile dostudur. Dördüncüsü, otel uygun fiyatlı. Beşincisi, otel mükemmel bir konumdadır. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Otel hakkında daha fazla bilgiyi videonun altındaki açıklamadaki bağlantıdan alabilirsiniz.